İmam Buhari rahimehullah Hazreti Ayşe validemizden naklediyor. Annemiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e taundan soruyor. Taun bir çeşit vebadır. Vebanın bir türüne taun deniyor. Hazreti Ayşe validemiz bunu soruyor Efendimiz'e. Efendimiz ona haber veriyor ki bu bir azaptır ki Cenab-ı Hak bu azabı kullarından dilediğine gönderir. Ama müminler için rahmet kılmıştır bunu Cenab-ı Hak. Hiçbir kul yoktur ki taun hastalığına müptela olsun, bulunduğu yerden ayrılmasın, orada oturmaya, kalmaya devam etsin. Sabrederek ve karşılığını Cenab-ı Hak'tan bekleyerek orada oturmaya devam etsin ve bilsin ki o başına gelen şey, ona isabet eden bu taun hastalığı ancak Allah'ın kendisi için yazdığı bir şeydir, takdir ettiği bir şeydir. Hiçbir kul yoktur ki bunları bunları yapsın da ona şehit sevabının misli verilmesin. Evet, hadis-i şerifimizin birinci kısmından bir mümin tavrı, mümin tespiti görüyoruz ki taun Cenab-ı Hakk'ın kullarından dilediğine verdiği bir azaptır. Fecealehullahu Teala rahmeten lil mu'minin, ama Allah Teala mümin kulları için sadece bunu rahmet kılmış. Gene bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak mümin kula bir azap verir, bir musibet verir, o ona sabreder, bu onun için hayır olur. Veya başına güzel bir hal gelir, ona şükreder, o da onun için hayır olur. Bu müminden başkasında yoktur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyurmuştu. Burada da bunun müminler için bir rahmet olarak tahsis edilmiş olmasına dikkat etmemiz lazım. Biz de insanız, diğer insanlar gibi, gayrimüslimler gibi onların başına gelen her şey bizim de başımıza geliyor. Ama bunun bizim için ifade ettiği anlam farklı. Musibet de olsa, genişlik de olsa, darlık da olsa, ne olursa olsun bizim için ifade ettiği anlam farklı. Bizim bundan çıkartmamız gereken ders ve netice farklı. Allah Teala bizim hastalığımızı bize rahmet kılıyorsa biz hastalığa başkalarının baktığı gibi bakamayız. Dolayısıyla feleyse min abdin, buradaki abdin müminin kaydıyla bunu tahsis etmek lazım. İleride geçen cümleden bunu anlamış olduk. Feleyse min abdin yeka'u fit tauni, hiçbir kul yoktur ki veba hastalığına düçar olsun. Feyemkutu fi beledihi sabiren muhtesiben, bulunduğu yerden ayrılmasın, sabrederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek orada kalmaya devam etsin. Ve bunun Allah'tan ona gelen bir şey olduğunun farkında olsun. Bunu bilsin de kendisine şehit ecri verilmesin. Evet, hastalıkta bir hayır var mıdır? Vardır. Mümin için. Bu demek değildir ki hastalandığımız zaman bunun tedavisine bakmayalım. Tedavi olmayalım. Buradan bu anlam çıkmaz.
Buradan çıkaracağımız anlam şudur. Başımıza gelen şeyin Allah Teala'dan olduğunu bilir, sabredersek bunun hakkımıza hayır olduğunu bilmemiz lazım. Çıkartmamız gereken ders ve netice bu. Biz hastalığa başkalarının baktığı gibi bakmıyoruz. Allah Teala'dan gelmişse bu bizim için bir rahmettir. Böyle bakıyoruz. Burada tabii özellikle taun hastalığı var. Taun hastalığının zikredilmiş olması bilhassa çok önemli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den taun hastalığına dair çok sayıda rivayet gelmiş. Taun hastalığı konusunda gelen rivayetler hakkında ulema müstakil kitaplar yazmışlar. Bunlardan biri İbn Hacer el-Askalani merhuma ait Bezlül Maun fi Fadli Taun diye. Taun hastalığının faziletleri ile ilgili bir kitap. Burada müminin hastalığa bakışı dedik, bunun fazilet ifade etmesi dedik. Bu son derece önemli bir şey. Allah Teala'dan geldiğini bilir ve sabrederse mümin bundan şehit sevabı alıyor. Bu demek değil ki dediğim gibi hastalığının tedavisine bakmasın, onu o şekilde kabul etsin, boynunu büksün ve o hastalıktan ölsün. Tedavi olmak lazım. Ama mesele hastalığa bakışımızda. Biz onun Allah'tan bize gelmiş bir hayır vesilesi olduğunu bilir, öyle karşılarsak bundan sevap alıyoruz. Hatta şehit sevabı alıyoruz. Dolayısıyla hastalığa, sağlığa bakışımızda da bizimle gayrimüslimlerin, Müslüman olmayanların arasında bir temel farklılık olmalıdır. Biz hastalığı da sağlığı da Cenab-ı Hak'tan bizim hayrımıza olarak gelen şeyler olduğunu bilirsek karşılığında sevap alıyoruz. Gene bir hadisi kutsi İmam Buhari rahimehullah Hazreti Enes radıyallahu anh'tan nakletmiş. Diyor ki Semehtu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Efendimizin şöyle dediğini, şöyle buyurduğunu dinledim. İnna Allah azze ve celle kal, Allah Teala buyurdu ki İzebteleytu abdi bi habibeteyhi, kulumu iki sevdiceği konusunda imtihan ettiğim zaman fesabere, o da sabrederse avvettuhu minhumel cennet, onlara karşılık kendisine cenneti veririm. Yuridu ayneyhi, iki gözü kastettiğini söylüyor burada. İki sevdiceğinden kasıt iki gözü. Yani Allah Teala gören bir kulunun kör yaptığı zaman, onu gözleri görmez hale geldiği zaman sabrederse ona karşılık kendisine cennet var. Şimdi hadi gelin mümin kulun körlüğe bakışıyla çağdaş modern durumu kıyaslayalım. Biliyorsunuz sahabe-i kiramdan bir adam vardı, gözleri görmüyordu, amaydı. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geldi. Dedi ki Allah'ın Resulü, ben 5 vakit namazı Mescid-i Saadet'te sizin arkanızda kılmak istiyorum. Ama evim uzak mescide, beni her zaman götürüp getiren kimse de yok. Allah'a dua etseniz de benim bu gözlerim açılsa. Efendimiz ona karşılık buyurdu ki, istiyorsan dua edeyim gözlerin açılsın. Ama istiyorsan sabret. Sabretmen senin için daha hayırlıdır. O sahabinin buna verdiği cevap, peki ey Allah'ın Resulü, madem sabretmem hayırlıdır diyorsunuz, ben talebimden vazgeçtim. Yani bir saniye sonra gözleri açılacak, bütün dünyası aydınlanacak ama Efendimiz sabretmen hayırlıdır buyurduğu için bunu tercih ediyor. İşte bizim sıkıntımız bu. Yani modern hayat bizi kendisine o kadar bağlamış ve zebun etmiş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize böyle bir teklifte bulunsa Allahu alem biz yok deriz ey Allah'ın Resulü. Benim zaten başka bir kastım da yok. Burada namaz kılmak istiyorum sadece. <laughs> Onun kastı gerçekten bu. Ama biz öyle demeyiz muhtemelen. Deriz ki ya dünya aydınlık, insanlar görmek, bunlar ne kadar önemli şeyler. Bunlardan vazgeçemeyiz. Bir teslimiyet meselesi bu sonuçta. Ha bunun aksini isteyenler de olmuş mu? Olmuş. Sahabeden birisi gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelmiş böyle. Ey Allah'ın Resulü demiş. Allah'a dua et benim gözlerimi açsın. Efendimiz de ona tevessül babında okuduğumuz, öğrendiğimiz, anlattığımız bir hadisi söylemiş. Buyurmuş ki git güzelce bir abdest al. 2 rekat namaz kıl. Arkasından da şöyle dua et. Ya Rabbi sana kulun Muhammed ile yöneldim. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Rabbime seninle tevessül ediyorum. Ya Rabbi kulun Muhammed hatırına benim gözlerimi aç. Sahabe-i kiram diyor ki mescitteydik. Bu adam kördü. Baktık bu aniden bu adam içeri girdi ama sanki hiç kör değil. Gülü oynayarak geldi aramıza. Ya bu nasıl oldu dedik. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gittim. Bana böyle böyle söyledi. Yaptım, gözlerim açıldı. Ve bir hacetin olursa Allah'tan bunu oku buyurmuş Efendimiz. Osman bin Huneyf bu rivayetin ravisi radıyallahu anh. Hazreti Osman zamanında bir adamın Hazreti Osman'a ulaşması lazım. Acil bir sıkıntısı var. Hazreti Osman'ın kapısında bir kapıcı var. Adam bırakmıyor içeri. Bir kere, üç kere, üç kere giremiyor adam yanına. Sonunda bir gün mescitte mahzun bir şekilde otururken Osman bin Huneyf görüyor bunu. Diyor ki neyin var, hayırdır? Ya diyor müminlerin emriyle bir işim var ama yanına giremiyorum arkadaş. Diyor ki ben sana bir dua öğreteyim, onu oku girersin. Tamam diyor. Git diyor güzelce abdest al, 2 rekat namaz kıl. Arkasından şu duayı oku. Abdest alıyor, 2 rekat namaz kılıyor. Arkasından tekrar gidiyor. Bu defa Hazreti Osman adamı kapıda karşılıyor.
Diyor ki ya ben sana gelemiyorum, ulaşamıyorum. Ey müminlerin emiri, benim şöyle şöyle bir işim var. Diyor ya olur mu öyle şey? Gel ne sıkıntın varsa görelim. Bundan sonra da her neyin olursa olsun doğrudan bana gel. Bu da sahabe-i kiramın bu rivayeti ne derece ciddiye alıp ne kadar önem verdiğini ve uyguladığında ne kadar netice aldığını gösteren bir rivayet. Muttefakun aleyh. Çok ibretli bir rivayet gerçekten. Ata bin Ebi Rabah, tabiinin büyüklerinden İbn Abbas Hazretlerinin hem talebesi hem azatlı kölesi. İmam Ebu Hanife Hazretlerinin ondan daha üstününü görmedim dediği bir adam bu. Bu zat hakkında menakıb kitaplarında, rical kitaplarında, tarih kitaplarında gördüğümüz tek bir şey var. O da onu tanıyan herkes ona hürmet ediyor. Tebcil ediyor, tazim ediyor. Çok faziletli, çok alim, çok fazıl bir adam. Kaynaklar diyor ki bu zatın doğuştan getirdiği 6 tane önemli özelliği vardı. Bunlardan birisi bir gözü kördü. Ömrünün sonuna doğru öbürü de kör oldu. İkincisi adamın bir ayağı topaldı. Üçüncüsü bir kolu sakattı. Dördüncüsü sırtında kocaman bir kamburu vardı. Beşincisi derisinin rengi kapkaraydı. Altıncısı burnu böyle basıktı, dümdüzdü. Böyle bir adam. Ve ümmetin göz bebeği, görenin önünde hürmetle eğildiği bir adam. Hakikaten bu adamın hayatı çok şeydir, ibretliktir. Ve aynı zamanda buradan biz Müslümanın insana bakışını, bugün bizim engel dediğimiz, özür dediğimiz meseleye bakışını da nasıl olduğunu da görüyoruz. Böyle bir adam bugünün dünyasında yaşayabilir mi? Sokağa çıkabilir mi? Bırakın alim olmayı, talebe yetiştirmeyi filan. Akıl ve ruh sağlığını koruyarak sokağa çıkabilir mi? Zayıf bir ihtimal. Ama İslam ümmeti fizik görüntüye hiç önem vermiyor. Biliyor ki İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve la ila a'malikum. Allah sizin dış görünüşlerinize ve ekonomik durumunuza bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. İşte bu şuur dolayısıyla biz böyle insanların böyle fizik özelliklere sahip olduğunu çoğu zaman bilmeyiz. Bundan hiç haberimiz olmaz. Sahabe arasında, tabi'in arasında, tebe-i tabi'in arasında, ulema arasında, abidler, zahitler arasında böyle nice insanlar vardır. Bizim bugün engelli, özürlü diyerek etiketlediğimiz, kategorize ettiğimiz nice insan vardır. Biz onları bu özellikleriyle tanımayız.
İşte bu da onlardan birisi. İbn Abbas Hazretlerinin hem talebesi hem azatlı kölesi. Diyor ki bir gün İbn Abbas radıyallahu anhuma bana dedi ki sana cennetliklerden bir kadın göstereyim mi dedi. Fekultu bela dedim, evet göster. Bu zenci kadın, siyahi kadın dedi. Bir kadın gösterdi. Bu kadın aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geldi ve dedi ki ya Resulallah bende Sara hastalığı var. Bayılıp düştüğüm zaman edep yerlerim açılıyor. Allah'a benim için dua et, bu hastalığı benden alsın. Fekale Efendimiz buyurdu ki eğer dilersen sabret. Sabredersen bunun karşılığında sana cennet var. İstersen Allah'a senin için dua edeyim, sana afiyet versin. Bu hastalığı senden alsın. Kadın dedi ki sabredeceğim. Ama ey Allah'ın Resulü, bayıldığımda kendimi bilmiyorum, edep yerlerim açılıyor. Allah'a dua edin de düştüğümde edep yerlerim açılmasın. Efendimiz de bunun için ona dua etti. Şimdi bu rivayeti alın, üzerine bir kitap yazarsınız. Hayata bakış, sağlığa bakış, hastalığa bakış, teslimiyet, cennetin önemi, Allah Teala'nın vaadi, bir kitap yazarsınız. Buradan bizim çıkarmamız gereken en önemli netice ve ders şudur. Biz olsak ne derdik? Biz olsak, o bayılan, düşen biz olsak, Efendimiz de bize dese ki sabredersen cennet var. Sabreder miyiz? Yoksa yok ey Allah'ın Resulü, dua et ben bu hastalıktan kurtulayım mı deriz? Sahabeyi bizden ayıran, selefi bizden ayıran şey bu işte. Ne varsa orada var. Bu noktayı tespit edip bu noktanın üstüne gidip ya biz niye adam olmuyoruz? Bu ümmeti Muhammed niye adam olmuyor? Tarzında sorduğumuz soruların cevabı burada gizli. Çünkü vurudul imdad bihasebil istidad. Allah Teala'nın imdadına, mededine, yardımına ne kadar hazırsanız, layıksanız, ehilseniz o kadar gelir. Fazla gelmez. Vurudul imdad bihasebil istidad.